Python'ı bilgisayarımıza indirebilmek için ilk önce python.org sitesine geliyoruz. Gelen web sayfasında Downloads linkinin üzerine geldiğimizde Python'ın şu an müsait olan son sürümü karşımıza çıkmakta. Python 3.9.0 sürümü şu an Windows için son sürümdür. Bunu indirebilirsiniz. İsterseniz önceki sürümleri de indirebilirsiniz. All Release bölümünden veya Windows kullanıcıysanız buradaki Windows linkine tıklayarak Windows için eski sürümlerine ulaşabilirsiniz. Tekrar geri gelelim. Downloads linkine geldim. Python 3.9.0 düğmesine tıklıyorum. Sol aşağıda Python exe dosyası şu an bilgisayarımıza indi. Yaklaşık 27 MB'lık bir dosya. Bu dosyayı çalıştırıyoruz. Çalıştır dedim. Normalde buradaki Install Now seçeneğine tıkladığınızda Python bilgisayarınıza kurulacaktır. Fakat ben ileride bazı sorunlarla karşılaşmamanız için bazı uyarılarda bulunacağım. Öncelikle şuradaki Add Python seçeneğine tıklıyoruz. Bu şekilde Python'ı bilgisayarımız yoluna eklemiş oluyoruz. Arkasından Customize Installation bölümüne geldim. Buradaki kutuların işaretli olmasına dikkat edin. Özellikle şuradaki PIP kutusu işaretli olsun. PIP Python Install Package anlamındadır. Bunun vasıtasıyla biz CMD'den komut istemi üzerinden Python'ın istediğimiz kütüphanesini bilgisayarımıza indirebiliriz. Next diyorum. Daha sonra Python'ın bilgisayarımızda kurulacağı yeri görüyoruz. Burada bayağı derinlerde bir yere kuruyor Python'ı. Bir dosya bakmak istediğinizde, bir modülü görmek istediğinizde veya ekleme yapmak istediğinizde buradaki bölümü bulamayabilirsiniz belki. Bu maksatla ben şöyle bir tavsiyem olacak size. Bilgisayarda C'nin altında Python diye bir klasör oluşturun. Python diyorum. Boşluğa tıkladım. Bunu kapatıyorum. Daha sonra Browse bölümüne geliyoruz. Burada biraz önce oluşturmuş olduğumuz klasörü seçiyoruz. Bilgisayar C'nin içerisinde Python klasörünü seçiyorum. Tamam diyorum. Şimdi Python yaptığım ayarlamaya göre buradaki Python klasörünün içerisine yüklenecek. Install diyorum. Evet diyoruz. Python bilgisayarımıza yükleniyor. Yaklaşık 1-1,5 dakika içerisinde Python başarılı bir şekilde bilgisayarımıza yüklendi. Kapatıyorum. Bu sayfayı da kapatıyorum.
Python'la beraber bilgisayarımıza Python kodlarını yazıp çıktıları görebileceğimiz basit bir notepad, basit bir editör de yüklenmiş oluyor. Bu editöre IDLE diyoruz. Şimdi Python dosyasını nasıl oluşturacağız ve nasıl çalıştıracağız onu görelim. İlk önce şöyle bir ayarlama yapmalıyız. Görev çubuğundaki dosya gezgini kutusuna tıklıyorum. Burada görünüm bölümüne geliyorum. Dosya adı uzantıları seçeneğinin işaretli olması gerekiyor. İşaretli değilse bunu işaretleyin. Tekrar kapatıyorum burayı. Masa üstüne sağ tıkladım. Yeni metin belgesi diyorum. Metin belgesine bir isim veriyorum. Yeni isminde bir isim verelim. TXT uzantısını da PY şeklinde değiştiriyorum. PY dedim. Boşluğa tıklıyorum. Evet dedim. Artık bu bizim bir Python dosyamız oldu. Bu dosyayı açmak için üzerinde sağ tıklayıp Edit with IDLE diyoruz. İşte yüklemiş olduğumuz 3.9 sürümü burada gözüküyor. Buna tıkladım. Kodları yazabileceğim IDLE editörümüz karşımıza geldi. İsterseniz basit bir çıktı alalım. Print parantez aç kapa içerisine tırnak içerisinde merhaba Python diyelim. Bu dosyayı çalıştırmak için run run module diyorum. Tamam diyorum. Kaydedilmesi gerekiyor. İşte çıktımızı aldık. Şu yukarıdaki alan Python kodlarımızı yazacağımız alan. Buradaki Python shell de Python kodlarının çıktısını alabileceğimiz bir alan. Python'ın bilgisayarımıza kurulması ve dosya oluşturulması bu şekildeydi. İyi günler.